Bir kardeşimiz Selefilerin mezhep anlayışı İmam Nevevi gibi miydi diyor. İmam Nevevi Şafii ulemasındandır. Mecmu başlamıştır ama bitirememiştir. Şafii mezhebinin en önemli furu kitaplarından birisidir. Kendisi Şafii alimidir. İmam Şafii rahmetullahi aleyhin içtihatlarına son derece bağlıdır. Hatta o kadar bağlıdır ki bir gün İmam Nevevi rahmetullahi aleyh Şam-ı Şerif'te şu an mazlum biçare kardeşlerimizin yaşadığı, ümmetin güneyinde açlıktan öldüğü, çocukların açlıktan öldüğü o Şam'da, mübarek Şam'da İmam Nevevi rahmetullahi aleyh uzun yıllar yaşadılar. Orada talebe okuttular, eserler telif ettiler. İmam Nevevi, İmam Nevevi orada yaşadı. Rahmetullahi aleyh bir gün gidiyormuş. Bir hırsız Şam kapılarının birinin üzerine çıktı. İmam Nevevi de oradan geçerken Neva köylülerin taktığı basit bir sarık olurmuş kafasında. Böyle başından sarığı yakaladığı gibi alıp kaçmaya başlamış. İmam Nevevi rahmetullahi aleyh de geri dönüp gel kardeşim, icap kabul yapalım da sarık senin olsun demiş. Sana vereceğim o sarığı, senin olsun ama gel buraya. Yani İmam Şafii'ye göre icap kabul yapmalı ki Şafii mezhebine göre onun mal olabilsin. İşte o Şafii mezhebine bu kadar bağlı birisidir. Onun ahkamına. Dolayısıyla bugünkü ayet-i kerime ve hadis-i şerifleri okuyup pek çoğu usul esas bilmez. Arapça bile bilmez, hadisleri bilmez. Ee, ama kendiliğinden böyle alimleri, ulemayı reddeden bu selefi taife ile İmam Nevevi rahmetullahi aleyhi kesinlikle birbirinden ayırmak gerekir muhterem kardeşlerim. Şunu da bilmenizi istirham ederim ki selefilik diye bir mezhepte yoktur. Selef önceden yaşayan kuşağın adıdır. Hayrul kuruni ashabi thummellezine yelunehum thummellezine yelunehum. Selef dediğimiz sahabedir, tabiundur. Ondan sonra gelen kuşaktır. O kuşağın da içtihatta belli bir usulü yok. Evzai, Hasan Basri, Ebu Hanife, bunların her birinin ayrı ayrı içtihat usulleri var. Dolayısıyla selef bir dönemin adıdır. O dönemde yaşayan mübarek insanların alimlere adıdır, onlara denir. Selefilik ise daha sonra İngilizler İslam dünyasını işgal ettikten sonra çıkarılan bir harekettir.